Şimdi e, emekli Albay Orhan Ceylan komutanımızla beraberiz. Kıbrıs Barış Harekatı'nın e, en önemli e, birliklerinden hava indirme tugayında üçüncü Paraşüt Taburu'nda bölük komutanlığı olarak harekata katılmış. E, Yanık tabur olarak bildiğimiz e, yüz seksen birinci Rum Topçu Taburu'nda imha eden e, birliğin komutanı Sayın Komutanımız. E, tabii kendisini birazdan çok önemli bir komutanımızla telefonda görüştüreceğiz. Onu da aslında bu tarihi görüşmeyi kayıt altına almak istedim. Onun için video çekiyoruz. Emekli Orgeneral Adnan Doğu Paşa, Kıbrıs Barış Harekatı'na general rütbesiyle katılan paşalarımızdan e, ikinci harekata hava indirme Tugay Komutanı olarak katıldı. Ama işin ilginç tarafı e, şu an hayatta olan tek general harekata katılmış olan. E, Kıbrıs Harekatı'na katılan, harekatın kaderini belirleyen komando birliklerini de yetiştiren komutan. Çünkü harekat zamanında da e, EĞRİDİR Dağ Okul Komutanı, değil mi komutanım? Onun öncesinde gene e, burada e, Türk Alay Komutanlığı yapmış.
Türk Hava şey Türk Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı.
Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alay Komutanlığı yapmış. E, gene e, Türkiye'deki komando birliklerini yetiştiren önemli bir komutanımız. Çok yaşlı, doksan dört yaşında. Şimdi kendisini arayacağız. E, Sayın Komutanımla da görüşeceğiz. Bir sürpriz olsun.
Hasan Bey.
He, merhaba Olgun Bey, nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi sormalı. Ne var yok, ne yapıyorsunuz?
Çok teşekkürler. İyiyim. Vallahi Kıbrıs'tayım şu an.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Kıbrıs'tayım. Ee, aslında hem bir hatır sorayım dedim hem de e, emekli Albay Orhan Ceylan'la beraberim. Sayın komutanımızın da askeri.
Babam çok iyi tanır, tabii tabii çok iyi tanır.
Babanız çok iyi tanıyor. Aslında hem babanızla bir görüşmek hem bir başsağlığı dilemek istiyor. Nasıl edelim?
Ya bir dakika, bakayım, çünkü o sabaha kadar falan oturuyor.
Evet.
Bir saniye, bir mecali, müsaitse görüştürmeye çalışıyorum ama sesi çok derinden geliyor sizin. İnşallah duyar. Dur bakayım.
Evet.
Bir dakika.
Anladın mı?
Aa, öyle olmadı, müsait değil şu anda.
O zaman ben beş dakika sonra arayayım. Olur mu? beş on dakika sonra.
Şimdi on dakika sonra falan tekrar ararsan.
Tamam.
Ver ya ver onu bir de ben görüşeyim.
Tamam Olgun Bey. Biz Olgun Bey bir saniye, Orhan Albayım sizle görüşecek bir saniye.
Tamam, tamam, tamam.
Şey yapayım.
Yok, direkt kulağına, kulağına yerleştir.
Olgun Bey merhaba.
Kulağınıza.
Kulağına.
Çok sağ ol, sağ ol. Başınız sağ olsun. Üzüldük.
Alo.
Orhan, Orhan, Orhan abi.
He, e, bir saniye veriyorum Orhan Komutan.
Komutanım merhaba. Ben Orhan Ceylan.
Bir dakika veriyorum, veriyorum.
Tamam Olgun merhaba. Tamam.
Geç, şuradan konuş.
Şimdi.
Ben olgun veriyorum şimdi.
Tamam, tamam. Komutanım merhaba. Ben Orhan Ceylan.
Sesini duyamıyorum benim kahraman oğlum.
Komutanım ellerinizden öpüyorum.
Ama duyamayacağım şimdi. O sorgun duysun senin kardeşinden sorduğunu.
Sağ olun.
Ben seni çok özledim seni. Ben tabii
İnşallah ziyaret edeceğiz komutanım. İstanbul'a gelince ilk işimiz o olacak.
çok isterim. Eğer buradaysan gelirsen sevinirim.
Yok komutanım, Kıbrıs'tayım ben. Kıbrıs'a yerleştim.
Bir dakika Orhan'cığım, bunu onlara söyle, iki onlara söyle, o bana söylesin, duyamıyorum çünkü. Seni özlemle kucaklıyorum, sevgilerle öpüyorum yavrum.
Sağ ol komutanım. Başınız da sağ olsun bu arada komutanım. Ellerinizden öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ ol canım. Sen İzmir'de misin?
Kıbrıs'a yerleştim komutanım.
Dur, bir dakika. Kıbrıs'ta.
Evet komutanım.
Ee, yavrucuğum, geçenlerde tekrar bir şeye gittim ben de. Ama işte benim boğazıma vermişler kışlaya, aşağıdaki köşk kışlasına. Burada hemen böyle adeta yad eder gibi dolaştım. Gözlerimin gözünden geçti, hemen gözlerim.
Sağ olun komutanım, sağ olun. Allah verir de buralara gelirseniz mutlu oluruz komutanım.
Sağ olun. Gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Gördüğün arkadaşlarıma hepsine sevgilerimi ilettim. Mutlu olurum yavrucuğum.
Söyleyeceğim komutanım. Sağ olun. Saygılar sunuyorum.
Hasan Taş'a da çok selamlar.
Tamam komutanım. Ellerinizden öpüyoruz. Bütün arkadaşlarımız burada selamları var. Ellerinizden öpüyorlar.
Sizin söylediklerinizin birçoğunu tam anlayamadım, duyamadım ama gene de olsun, gene de duymuş olacağız.
Sağ ol, sağ ol kahraman komutanım benim. Sağ ol.
Allah razı olsun Anadolu.
Sizlerden de komutanım, sizlerden de.
Sizleri, sizleri böyle e, biz şeye gittiğimizde, e, Kayseri'ye gittik, e, abimin vefatından önce e, e, kayak kayma Erciyes'e.
İyi ki varsınız komutanım.
O zaman babam orada onun adına verilen kışlaya uğradık köşk kışlasına.
Bunları kaldıralım. Öyle mi? Evet.
Orada hepsinin senin yad ettiğini söylüyor.
<laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ee, yani hiç unutamam.
Buralara gelirseniz İstanbul'a gerçekten
Geleceğiz.
İnşallah.
sonra
İnşallah gelirsem Hasan beni gezdirecek. Ve ziyaret edeceğim sizleri.
her yaz Antalya'da oluyoruz. Haziran'dan itibaren Antalya'da oluyoruz. üç dört ay orada.
Tamam. Tamam.
Ama yani buralara gelecek olursanız İstanbul'a bekleriz mutlaka.
Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Hadi. Her şey gönlünüzce olsun kardeşim.
Siz de sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun. Sizler de sağ olun. Hasan Bey'e de selamlar.
Olgun Bey görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek
Saygılar, hürmetler, sağ olun.
Vay.
Gördün değil mi komutanım ya? Yani